Tycoon'daki en çok rebirth yapanı 25 Robux verecektik. Bu ilgi beklediğimden çok fazla oldu. Ben de birinci 50 Robux, ardından arkadaşlar ikinciye ve üçüncüye 25 Robux verecektim ama arkadaşlar Musa Cöpçü ve Kafalar Haydi arkadaşlar Roblox grubunda değil. Ondan onları vermeyecektim ama arkadaşlar son anda durdum. Şimdi haklarını yememek için. Siz arkadaşlar Robux kazanmak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında kendi oyunum linkine tıklayıp arkadaşlar kendi oyunuma gidip en çok rebirth yapan arkadaşlar 25 Robux vereceğiz. Neyse artık videomuza geçelim. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kendi yaptığımız Tycoon'u oynayacağız. Arkadaşlar şimdi kendi oyunumuza arkadaşlar easter egg'ler geldi. Hem arkadaşlar Tycoon'u yapacağız, hem bilgilendireceğiz, hem size o easter egg'leri göstereceğiz, hem de Discord'dan arkadaşlarla az böyle sohbet edeceğiz. Arkadaşlar şimdi Tycoon aynı, sadece mavide bir değişiklik var. Ondan tek ben maviyi kaptım. Şimdi siz bu videoyu izlediğinizde biz bunu güncelliyor olacağız. İşte o güncellemeyi herkese göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar fazla uğraşmayalım bence. Biz hemen Caner'den para isteyelim. Bir bildirim gelmesi olmayacak ya. Şey yapsana Caner bizlere. Bir 100 M versene, 100 M. Oğlum şey artı 300 geldi bana. Kimseyi öldürmedim. Arkadaşlar sizlere easter egg'leri sonraki zamanlarda gösteririm şimdi. Öncelikle gelecek güncelleme hakkında bahsedeyim. Arkadaşlar bu arada şeyi söylemeyi unuttum. En çok rebirth yapana 25 Robux verecektik. Şimdi arkadaşlar ben böyle işte 5-10 rebirth bekliyordum arkadaşlar. Millet 40 rebirth'e kadar çıktı. Rebirth. 40 rebirth'e kadar çıktı. Salın bir ya. Salın ya. Selamünaleyküm. Harun. Heh, buyur. WhatsApp'a mı? He, tamam. He, tamam hadi görüşürüz. WhatsApp'a girdiği arayan ilk adam herhalde. Tamam arkadaşlar bakın bu arada bazıları şunu görmemiş. Sağ alttan çarka bastığınızda arkadaşlar burada High Detail kapattığınızda High Detail. Yüksek çözünürlüğü arkadaşlar kapatıyor ve bu da kasmamaya başlıyor. Sizde oyun kasıyorsa ya şuradan indirin arkadaşlar grafikleri ya da buradan bunu kapatın ve arkadaşlar bazıları üstteki bu kredisi görmemiş. Tıkladığınızda ben de Caner'in ismi yazıyor arkadaşlar. Burada da işte destek olmayı falan filan tam bir şeyler diyor. İngilizce bilmediğim için çeviriden yaptım. Evet böyle silahlarımız var. Arkadaşlar çok güncelleme geldi ama yani bu güncellemeler öyle büyük değil işte. Şu silahta sorun vardı, o geçti, bilmem işte bu silah tek atıyordu, artık tek atmamaya başladı falan filan. Böyle güncellemeler çok geldi ama öyle gözle görünür bir güncelleme yok. Evet arkadaşlar şöyle sizlere gelecek güncelleme hakkında bahsedelim. Bunu da Caner yaptı.
Vay.
Herkes nasıl geliyor lan buraya? Evet, Secret Base diyor arkadaşlar. Aldığımızda gördüğünüz gibi böyle bir kapak geliyor. Bu vardı. Şimdi arkadaşlar bunu açtığımızda bakın. Ve alta doğru böyle delik geliyor. Şunu da açayım, bunlar da gelsin görsün. Oğlum bir salın ben geçeyim lan. Böyle arkadaşlar indiğinizde Daha burayı yapmadık yani, buydu. İşte arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde... Oğlum üstüme niye kapattınız kapıyı lan? Ana üstüme kapıyı kapattılar.
Ya Caner aç şunu.
Oğlum kapıyı açın. İşte arkadaşlar böyleydi. Şimdi sizlere yeniden rebirth yapmayı göstereyim. Arkadaşlar Tycoon'daki en son kata gitmeniz lazım. Şimdi bunları boş verin arkadaşlar. Veya siz boş vermeyin. Hızlı kasılmak için arkadaşlar Tycoon'daki en son kata gideceksiniz. Onun için de şu dropper'ları almamız lazım. Şöyle arkadaşlar şu dropper'ları alalım. Arkadaşlar bu arada bu Tycoon'la ilgili bir book bulduysanız, bir fikriniz varsa şöyle yapın böyle yapın diyorsanız arkadaşlar aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet. Şuradaki dropper'ları da alalım. Evet. Şu roof'u da alalım arkadaşlar. Bayağı para kazandık. Aynen. Evet. Şuraları da alalım. Arkadaşlar şöyle aldığınızda işte burası böyle geliyor. Ben size şunu göstereyim. Arkadaşlar şunları şöyle aldık, hızlandık. Tamam beyler gelin easter egg'lere bakalım topluca. Şu ortaya gelin. Evet önce buradaki easter egg'e bakmayalım. Şu alttakine bakalım. Burada da var bir tane easter egg. Şu alttakine bakalım gelin. Arkadaşlar sizlere de göstereyim. Şöyle alta indiğinizde böyle bir base geliyor. Buradan aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar burası var. Şimdi Umut bakın şimdi burada bir farklılık gördünüz mü? Bir easter egg diyeceğim. Easter egg gibi. Şöyle bir etrafına dikkatlice bakın arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Sen gördün mü Caner? <clears throat> Zaten Caner biliyor. Ben de Caner'e soruyorum.
Merhaba. İnsan beni de koyar ya.
Oğlum sen buldun mu?
Evet, insan beni de koyar ya.
Arkadaşlar bakın nerede?
Ama olmaz ki böyle.
Bakayım oğlum Caner yapmış burayı ya. Ulan Caner niye koymadın Umut'u? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle yer var.
Caner.
Buradan girdiğinizde
Aha ben de gördüm.
ben ve Caner geliyor. Artık şu ortaya da Umut'u koyarız. Üvey. <laughs> Şu ortaya birden dikeriz kocaman. Arkadaşlar ilk easter egg'imiz burada PvP arenada. Sonra bunları böyle başarım falan koyacağız işte. Buraya girdiğinizde altta başarım verecek falan filan. Tamam beyler şimdi üsttekine bakalım. Şimdi şöyle etrafı bir dolaşın. Bakın böyle bir farklılık var mı? Yok. Sence var mı Ahmet? Ne var?
Su var.
Ahmet ne suyu ya?
Su var. Evet.
Şunu yükselteyim bu arada.
Kardeş direkt arıyorum.
Ahmet'te çok ping var. Tamam neyse beyler. Easter egg şurada gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Çok belli olmuyor ama şurada bir boşluk var. Buradan girdiğimizde hop altta boşluk olmuş, şimdi fark ettim. Arkadaşlar burada diyor ki burada easter egg yok, lütfen ESC ve R'ye bas kendini öldür diyor.
Buradan çıkış anca ölüm. <laughs> Evet arkadaşlar böyleydi. Şimdi sizlere rebirth yapmayı göstereyim. Arkadaşlar şimdi rebirth yapmayı göstereyim. Bazı arkadaşlar soruyor. Öncelikle buranın da üst katını açmamız lazım. Son kat. Şunları alalım. <laughs> Ahmet teşekkürler diyor. Evet böyle gidelim. Ve arkadaşlar şunu da aldığımızda gelmiyor. Her şeyi aldık lan, şunları mı alacağız? Tamam bunları da alalım. 2000, 4000, 10.000, 1000 diyorum lan, milyon. Burada arkadaşlar bıçağı alıyor. Bıçak da böyle. Huntsman Knife. Şöyle oba. Yan tutuyor. Bunu biz yaptık. Kesinlikle bug değil bu arada. Neyse. Üste çıktığımızda arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi. Böyle buradakileri de almamız lazım. Sonra buradaki rail'i alıyoruz. Bazı arkadaşlar soruyordu işte ben nasıl rebirth yapacağım falan filan. Ben nasıl işte rebirth kasacağım. Gösteriyorum arkadaşlar. Üst katı tüm aldığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 milyonluk lazer geliyor. Bakın 100 milyonluk lazer. Bir dakika chat'i kapatayım. 100 milyonluk lazer aldığınızda arkadaşlar sizlere sen rebirth yapmak istiyor musun diyor. Gördüğünüz gibi. Buradan yes dediğinizde rebirth yapıyor. No dediğinizde yapmıyor. Burada rebirth tuş çıkıyor. No derseniz burada kalıyor. Yes derseniz böyle üstüne konuyor ve rebirth yapıyor. Gördüğünüz gibi bende bir rebirth oldu. Tüm param silindi. Burada para falan kalmadı. Arkadaşlar işte rebirth de böyle oluyor. Şurada boşluk var ya, gelsene bir Caner. Sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Hafta içi ben bilgisayara oturamıyorum. Hafta sonu oturuyorum. Onlar Robux çekilişleri için hafta sonu Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'da ben sizlere bildiriyorum zaten işte böyle çekiliş var. Herkes gelsin diyorum. Herkese mesaj atıyorum. Ondan arkadaşlar hafta sonu Discord'a gelirseniz Robux çekilişlerine katılma şansınız olur. Ve arkadaşlar buradan da en fazla rebirth yapana 25 Robux vereceğiz. Ya 50 ya 25, belki 100 bile olabilir. Tam belli değil orası yaptığına göre. Neyse arkadaşlar farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.